F.A.S.O.N. Radyo.
Merhaba, F.A.S.O.N. Radyo'dasınız. Ben Bilgin. Bugün 15 Ocak 2025. Amerika Birleşik Devletleri'nde gündem bir hayli yoğun. Washington'dan sizlere Amerika'nın en sıcak gelişmelerini aktarıyorum. Başkanlık değişim süreci yaklaşırken siyasi tansiyon giderek artıyor. New York Times'a göre başkanlık görevini tamamlamak üzere olan Joe Biden, kısa süre sonra veda konuşmasını yapacak. 5 dekadı bulan siyasi kariyerinde ekonomik toparlanma paketleri, Covid-19 sürecindeki liderliği ve dış politika hamleleriyle adından söz ettirdi. Ancak son dönemdeki iç siyasi gerilim ve sınır politikaları tartışmalarına dair de eleştirilerle karşı karşıya. Şimdi gözler Biden'ın nasıl bir yol haritası bırakacağına çevrildi. Öte yandan başkanlık görevini devralmaya hazırlanan Donald Trump ve ekibine dair tartışmalar sürüyor. Trump, görevi devralır almaz Harici Gelir Servisi adında bir yapı kuracağını duyurdu. Bu yeni kurum, dış ticaret mallarından alınacak vergileri ve tarifeleri düzenlemek üzere faaliyet gösterecek. Bu açıklama ticaret politikalarında Trump yönetiminin nasıl bir yol izleyeceğine dair yeni ipuçları verdi. Bununla birlikte Trump'ın seçtiği isimler de gündemde. Eski Florida Başsavcısı Pam Bondi, Adalet Bakanlığı görevine aday gösterildi. Ancak Senato'daki onay süreci sancılı geçiyor. Demokratlar Bondi'nin Adalet Bakanlığı'nın bağımsızlığını koruyup koruyamayacağına dair ciddi endişeler taşıyor. Aynı şekilde Trump'ın Savunma Bakanı adayı Pete Hegseth de Senato'da sert eleştiriler altında. Hegseth'in geçmişteki davranışları ve görev uygunluğu derinlemesine sorgulanıyor. Sırada ülkeyi derinden sarsan bir başka haber var. Los Angeles'taki yıkıcı orman yangınları. Şehirdeki yangınlar yalnızca insani kayıplara değil, büyük bir ekonomik yüke de yol açıyor. Yangınların etkisiyle Kaliforniya'da sigorta primleri artarken birçok sigorta şirketi artık yeni poliçe düzenlemeyi bıraktı. Bunun yanında Guardian'a göre büyük petrol şirketleri iklim kriziyle ilgili harcamalarda sorumluluk üstlenmemek için kirleten öder yasasına karşı lobi çalışmalarını sürdürüyor. Bu yasama girişiminin şu anki yangın felaketiyle yeniden gündeme gelmesi bekleniyor. Son olarak kongrede tansiyon yükseldi. Cumhuriyetçiler tarafından sunulan ve trans kadınların ve kız çocuklarının okul sporlarına katılımını kısıtlayan bir yasa tasarısı çoğunlukla onaylandı. Ancak demokratların kontrolündeki Senato'da bu tasarının geçişi oldukça şüpheli görünüyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugün ABD'de özellikle siyaset ve çevre odaklı çok önemli gelişmeler var. F.A.S.O.N. Radyo'da Amerika gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere, ben Bilgin, hoşça kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.